İpek. Bak yaralı kuş bulduk. Parkta yaralanmış. Kedi saldırmış ona, biliyor musun?
Biliyorum.
Melis bak.
Geldim.
Bak bak bak. Kanadından biraz yaralanmış, biliyor musunuz?
Ee,
Onu şimdi veterinere götüreceğiz.
ee.
Çok tatlı.
Se bir şey yapmaz.
Sevebilirsin İpek.
Evet.
Yaralı birazcık yorgun düşmüş, baksanıza. Kanatlarını bile açamıyor, biliyor musunuz?
Aa.
Ya yazık.
Bak bak.
Onu tedavi ettireceğiz şimdi, tamam mı? Pansuman yaptırırız. Parkta düşmüş böyle. Kanadı biraz yaralanmış. Çok tatlı bir kuş. Baksanıza şuna. Kabardı. Çok tatlı ya.
Buraları kapat.
Heyecan yaptı.
Birazcık heyecanlandı. Geri çekiyor kendini, görüyor musunuz?
Evet.
Çok tatlıymış.
Bak.
Sev, bak bak gözüne bak İpek.
Kanadı kanadı. Yara olmuş.
Yara olmuş bu yara. Demin götürdük veterinere, kapalıydı. Biraz sonra bir daha götüreceğiz. Çok tatlı değil mi İpek?
Evet.
Hop.
Bak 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 bak.
Hop.
Onu elimizde saklayalım.
<laughs> Hop.
Dursun elimizde.
Evet tutabilirsin. Evet, evet.
Tutabilir mi?
Tutar.
Elinden kaçmasın ama.
Hayır, ben tutuyorum.
Bir bakalım.
Ben tutuyorum.
Aa, tutuyor.
Aa.
Gördün mü?
Tutuyor tutuyor.
İpek. İlk defa bir kuşu tutuyorsun. Nasıl hissediyorsun?
Bak sana sana bakıyor, bakar mısın? Göz göze bakabilirsin.
Çok tatlı ya İpek.
Melis, tutmak ister misin?
Korkarım.
Korkmana gerek yok.
Bak. Bir şey yap.
Çok tatlı bu kuş ya.
Hı. Seveyim mi seni?
Evet. Evet.
Cici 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 cici.
Cici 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 cici.
Yok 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 yok, korkma korkma. Tut.
Ben tutayım mı?
Tut tut. Tutabiliyorsun.
Hayvan çok güzel.
Biz hayvanları çok seviyoruz değil mi İpek?
Evet evet.
Bütün hayvanlar çok güzel.
Evet, yok uç, uçmak istedi. Uçmak için.
Uçmak istedi ama onu bırakmayalım. Tedavi görünce bırakalım değil mi İpek?
Evet.
Bu ayakları mı?
Evet.
Ayakları. <laughs>
Ah, kanat çırptı. Hadi onu sonra götürelim.
Hadi. Kedi geldi.
Hadi görüşürüz.
Kedi geldi.
Hadi görüşürüz.
Aman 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 aman.
Aman kedi geldi, görüşürüz.